Birkaç video yayınladık. Alınmış olabilirler. Ezan okuyor. Videonun ilk bölümü çıkmamış. Ezan okuyor. Geliyorum buraya. Suratım görünür görünmez karşıdan belirleniyor beyaz köpek. Sonra ağacın oraya çıkıyor. Orada bakıyorum kapanmış. Sonra tekrar açıyorum. Burada karşımda. Videoda görünüyor mu bilmem. Sayısız örneğine göre kasıtlı bir hareket. Tıkırtımı duyar duymaz. Evet, tam ezan okurken sayısız örnekten biri sokak hayvanı. Nasıl bunları kumanda ettiklerini görün. Hiç tesadüf değil. Alındı müzik videomdaki bazı sözlere. İsabet etti çünkü.